Anam anam. Oy teyzemin gülü. Ne ettiler sana? Abo! Nerelere götürdüler seni? Ben ne diyeceğim ağama? Nasıl çıkacağım onun karşısına anam?
Ulan onu kaçıracaklarına seni götürselerdi keşke. Hiç değilse kafamızı dinledik lan.
Fiko.
Ne?
Oy başıma gelenler. Seni öldürdüler mi? Anam parça parça gömdüler mi? Köpeklere yem mi ettiler? Anam, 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 anam.
Arkadaş adam kafiyeli felaket senaryosu yazıyor ya. Hocam yani sen sus, gözlerin ağlasın lütfen.
Üzülme Neco. Ben eminim başkomiserin pamuğu bulup getirecek ha?
Gel öpeyim ben seni bir ya.
Böyle. Sen pamuğu değil, asıl onu kaçıranlara ağla.
Ah.
Kolay değil tabi. Peşlerinde pala gibi bir deli var.
Ah. Teyzemin gülü.
Alo. Ha. Evet benim.
Ne ettiler sana?
Vay Metin, nasılsın? Yapma ya. Yaparım tabi.
Ah.
Tamam hadi görüşürüz.
Bağrım yanıyor.
Fiko?
Hı.
Ah. Ah teyzemin kızı.
Ne oldu?
Pınar'ım ajanstan aradılar. Bir dizi için iki erkek bir kadın lazımmış. Toplu arkadaşlarını gel dediler.
Diğer erkek kim olacak peki?
Ah.
Bilmem valla. Bulacağız birini.
Ah. Anam, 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 anam.
Fiko.
Hı.
Anam.
Hı. Aman ağlasın bana ne?
Anam, pamuk. Ah. Ah. Yok bittim ben, bittim.
Neco.
Neco? Pii! Pınar git Allah aşkına, impossible ya. Adam bildiğin odun.
Ya Fiko. Nasıl üzgün baksana.
Hı. Hı.
Hiç değilse havası değiştir.
Bakmam.
Derdini unutur lütfen.
Olmaz.
Ah teyzemin kızı. Seni böyle pörçük mü ettiler? Ha?
Pınar'ım.
Ne ettiler?
Ajitasyon en eski ve en klişe taktiktir. Yemem yani.
Fiko.
Hı.
Anam, anam.
Baksana nasıl ağlıyor. Yazık ya. Vallahi çok üzüldüm.
Anam, anam, anam.
Ha?
Pınar'ım nasıl görünüyorum?
Öf Fiko. 5 dakika önce nasılsan şimdi öyle görünüyorsun. Fark yok.
Oha oha içimden geçseydin. Pınar'ım bu çok önemli bir dizi. Her hafta reyting rekorları kırıyor biliyorsun. Hem ABD hem totalde zirve. Ne yapacağını iyice anladın değil mi?
1000 defa anlattın. Masada oturacağım, sen de yanıma geleceksin. Anladım, tamam.
Sen Neco?
Allah'ım ben ne kadar bahtsızım. Kariyerim zirvedeyken teyzemin kızı toprağın altında.
Aradığınız Neco'ya şu anda ulaşılamıyor. The person you have called. Adam boyut değiştirmiş Pınar'ım. Ya hocam böyle ne yapıyorsun sen Allah Allah ya? Böyle ışık gölge hikayesi hiç okumadın mı sen? Lütfen. Bizim gibi profesyonel oyuncularla çalışıyorsun. Bize 3000'lik mizar az. Böyle 5000'lik yapacaksın. Çakacaksın gözümüze doğru. Lütfen sakallı. İşi ucuzlatma. Prodüksiyondan çalma. Hadi.
Ver oradan bir dedo. Bir tane dedo ver bana.
Dedo ver. Dedo ver sakala. Sakal uzamış ama hiç ışık bilgisi yok. Olmaz. Bak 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 bak. Hareketlere bak, şuna bak. Sanki magazin kameramanı. Hocam affedersin ama sen kameraman mısın, yalı kazığı mısın? Böyle kamera. Hı, hı. Bak vizör nereye bakıyor? Sen nereye bakıyorsun? Lütfen dur. Sabit dur. Dur. Bir netini al. Netini al. Diyaframını ayarla. Evet. Kadrajını yap. Ayrıca Cimicip nerede kaldı? Bu sahne cimicipsiz olmaz hocam, olmaz. Hareket lazım. Plonje plan lazım. Lütfen. Bak bak bak. Oh çay poğaça. Başka bir arzunuz var mı beyefendi? Hatunu da almışsın yanına. Ne oturuyorsun boş boş burada? Kabloları taşısana. Bu kadar. Bu kadar insan eşya taşıyor burada çalışıyor.
Lan ben yönetmenim. Sen ne yapıyorsun burada?
Vay vay kanka benim meslektaşsın ha. Çak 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 çak. Hanımefendi müsaade eder misiniz? Valla beni de oyuncu olarak çağırdılar ve ben de onun için geldim. Aslında ben de eski yönetmenim. Hatır için geldim. Setin havasını teneffüs etmek için.
Bunu alın götürün buradan yoksa elimden bir kaza çıkacak ha.
Beyefendi siz bu tarafa.
Ha.
Git.
Anladım ki egoları
Beyefendi.
Hadi dokunma bana.
yüksek bir yönetmensin böyle fırlar mular. Eğer bir şey aklına takılırsa hocam.
Kalkar mısınız lütfen?
Şurada oturuyorum, sinematografik her şeye sorabilirsin, tamam mı?
Hadi
Beyefendi gelir misiniz?
Lütfen çekinme.
hadi hadi git.
Vay vay maviş.
Geri zekalı.
Hadi görüşürüz hocam. Müsait bir yerde hocam.
İndir abi.
Ne hava atıyorsun ya, Allah Allah'mış ya. Kamera önünde olan insanlarız biz.
Ne yapıyorsun sen yine?
Ya yönetmen benim eski arkadaş çıktı Yeşilçam'dan. Biraz sohbet edelim dedim ama biraz değişmiş tabii, havalanmış.